Kankalar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Sun'ın, maymunun kolektör kostümü gelmiş oyuna. Hemen dedim bir video çekeyim bu kostümüyle. Ben de Sun'ı bildiğiniz gibi seviyorum ve sevmiyorum arası. Çok çok böyle nefret ettiğim bir hero değil karşıma geldiğinde. Fakat karşımda oynanmasını sevmiyorum. Ben oynamayı da sevmiyorum. Ya sevmiyorum diye denemez ama sevmiyorum da. Yani çok yorumsuzum Sun'a karşı.
Welcome to Mobile Legends!
Ee, şöyle bir W W Q ile de başladık. Abi kostüm öncelikle bence Star kostümüne çok benziyor bu arada, fark ettiyseniz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Baksana düz vuruş efektleri falan gayet güzel yani bence.
All troops deployed!
Çok hoş olmuş.
Your king has arrived.
Şöyle bekleme süresi botu alalım. Oha, alev çıktı lan. Alev sesi çıktı.
You've got some guts.
Çok güzel lan düz vuruş efektlerinin sesi. Oha. Abo.
First blood!
Abi çok güzel sesleri. Ama Selena niye o kadar çabuk öldü ki? Anlamadım ha.
Your doom nears.
Bakalım bunu alabilir miyiz? Alamayız. Buradan çıkmam lazım.
It's over.
Bunun W'si yok. Öldü bu, güzel.
Enemy!
W'sunun olmadığını bildiğim halde üstüme gelmesi bir tık yanlıştı bence orada. Can falan da çekiyor lan. Bak ben bu pasifini bilmiyordum. Matla o ölür kendi kendine. Lan ölmedi. Niye ölmedi lan? Ormanı almadık mı biz? Yo, almışız. Bekleme süresi bu, bir de bozulma tırpanı alacağım abi. Kanser edeceğim. Kanser var ya, bu maymunu oynamayı çok seviyorum. Şaka şaka sevmiyorum. <laughs> Yani yorumsuzum maymuna karşı. Çok garip bir çar. Öne geçince çok güzel oluyor, tamam mı? Ama gerideyseniz iğrenç. Gerideyseniz kesinlikle iğrenç bu arada.
The beginning of my... Now your doom grows.
Ally has been slain. Launch attack!
Şimdi tekrar giriyoruz maymun. Aa, ölme! Tam base at. Ya da şuradan kaç.
Your life.
Can çekmesi çok hoşuma gitti. Diğer e, Q attıktan sonra diğer Q her vuruşunda can çekiyor. Bakın. Fark ettiyseniz. otuz iki can, otuz iki can, can yeniliyor diyecektim. Bunlar bir tık sıkıntı çıkarır mı bize? Yok, çıkabiliriz buradan. Umarım Bloom almadı. Umarım Bloom almadı Yin. Yin'den çok öndeyim diyecektim. yüz gold <laughs> fark varmış arada. <laughs> Bayağı öndeyim kanka. Vur vur, can çek. Bence kostüm çok hoş olmuş. beş K elmas, dört K elmasa falan alınır mı? Bence alınabilecek bir kostüm. Eğer Sun main'seniz veya koleksiyon yapıyorsanız gerçekten alınabilecek bir kostüm bence.
They need some new rules.
Hoş olmuş yani kostüm. Alev efektleri falan da var. Gayet güzel lan.
Your way of admiring.
Launch attack!
Ultiyi burada atabilirim. Red'e doğru.
Ally has been slain.
Kestin kanka onu.
An enemy has been slain.
Helalsin Selena. Claude bir tur düşmüş ama Gold'u çok iyi kullanıyor. iki buçuk K gayet iyi bir farm. Ben bir şuradan yengeci alayım. Bot lane'e doğru, top lane'e doğru gank atacağım. Güzel. Şunu da alalım bir gitmeden. Buraya doğru geliyorlar zaten. Buradan çıkabilirim.
The heavens are not worthy.
Çok fazla kaşınmayalım buralarda.
Request backup.
Şöyle bir çalıya görüş için atacağım. Kimse yokmuş çalıda. Yani buraya oynayabilir miyiz? Bunun ultisi vardır ama haberin olsun da. Dedim yani. Ama öldük galiba. Öldük mü? Yok. Güzel. <laughs> Bir can kaçtık. Aa, buraya doğru gelecektir.
Turned out my place was never among the clouds.
Ben bir base atayım. Yin zeki bir oyuncu. Yani güzel bir pozisyon alması falan gayet iyi yani.
I waste no time.
Kötü oynamıyor. Selena'yı kesememiş mi sanki orada? Kimi tuttu orada? Claude'u mu tuttu?
Killing spree.
Anlayamadım bu arada.
Your doom doubles!
Initiate retreat. Enemy has slain the turtle.
Hadi ama ya.
Killing spree.
Öyle gelinir mi kanka?
No one will remember you.
Güzel. Çok güzel bir şekilde kaçtım. Kanka oynarız sanki.
Initiate retreat.
Yok, oynayamazmışız. Nice. Orada Harley'i kesmem çok güzel oldu. Üstüne bir de çıkabildim.
Your team destroyed a turret.
Üstüne o ölür mü?
An enemy has been slain.
Ölür abi, biliyor musunuz? Bak arkada kaçan bu şerefsiz.
Now your doom grows.
Shut down. Enemy rampage. Mega kill.
Çıktım bir tık da çok güzel bir şekilde. Nice. Çok güzel oldu. on kill var takımda, dördü bende. Mükemmel bir şekilde farmımı attım. İlk itemim bitti. İkinci item ikinci baltası alıyorum. Niye diyecek olursanız global build'den böyle bir build buldum.
Our turret has been destroyed.
<laughs> O yüzden bunu kasıyorum. Yoksa çiğ bildiğim bir build değil yani. Hero'yu zaten çok fazla da bilmiyorum yani pasifini falan.
Destroyed a turret.
Pasifini daha bu maç öğrendim fark ettiyseniz.
Sadece W Q'sunun farklı farklı şeyler olduğunu biliyorum yani. Bir tanesi yanına gidiyor, bir tanesi gitmiyor sadece. Onu biliyorum.
Request backup.
Bunu alamayacağız gibi ya.
They don't know. I am what they made me.
Salmaz gibi.
Your doom?
Güzel.
Request backup.
Orada ulti atmayı sebebim diyecektim. Güzel öldü bu. Kanka ölür bu. Ne? Çok fazla vurdu. Oha, oradan Selena'yı da kesti. Good game atıyor bir de.
Enemy has been slain.
Çok fazla vurdu ya. Ben keserim dedim. Flash'ı atacaktır. Aa, flash'ı yok. Flash yokken öyle girilir mi lan?
Killing spree.
Neyse güzel, Claude kesti onu.
Launch attack.
beş nokta bir K olmuş Yin. Yin'in gold iyiymiş lan. Ben böyle kötü bir şey bekliyordum ha. Serhat.
Our turret has been destroyed.
Now your doom grows.
Serhat'ı kestik arkadaşlar.
You have slain an enemy.
Güzel. Kill bende kaldı. Ben bu lane'i iteyim. Onlar turtle aldı. Alacaklar zaten. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok şu an. Yin çok önde. Bakalım şöyle.
Your doom nears.
Evet. Gerçekten önde Yin. Şöyle bir Ayaz ver. Ben de redime doğru döneyim. Ayaz yerine böyle bir canavar avcısı kılıcı nasıl olur? Yani.
My throne.
Bilemedim şu an. Yok ya, Ayaz ver. Bir tane tank item alalım. Sıkıntıya düşmeyelim. Bir kere daha ölmeyelim. Gerek yok. Bir daha riske atmaya. Keserse o yeni Claude keser. Claude gerçekten kesebilir şu an yine.
Your doom doubles!
Ben burada A P'yi düşürdüm. Çok kolay düşüyor lan.
Remember you.
Çok kolay kesiliyor bu arada. Diyecektim Claude dedim ya işte. Düşerse keserse Claude keser abi. Niye? Çünkü Claude çok garip bir çar arkadaşlar. Claude yapıyor.
Our turret has been destroyed.
Hadi be, bir tık erken dönseydim kule gitmeyecekti.
Is this your way of admiring?
Bakayım gold olarak şu an en yüksek benim.
Your team destroyed a turret.
Affedersiniz arkadaşlar.
They demand a warrior, but
Sun kule düştü, yengeci alıyorsun. Görmedim ki oğlum.
get.
Request backup. Launch attack. Initiate retreat.
Burada bekleyeyim bir tık, şu farmı da alıp gidelim.
My victory is inevitable, just like their deaths.
Kuleye gir diyecektim. Yok yok yok, affedersin abi, affedersin, affedersin. Gold olarak öne geçtim galiba. Yok, aynıyız. Nice hocam, onlar fightla fightla fightlayın siz. Siz fightlayın fightlayın fightlayın. Fightlayın lan, fightlayın fightlayın fightlayın. Çarpım yok, inşallah gelmez birisi. Yin kayıp. Hehe aldım.
An enemy has been
Hehe aldım.
An ally has been slain.
Onlar orada fightlarken bu yaptığım şey bence çok mantıklı. Oraya gitsem hani çok bir etken yaratamayacaktım. Sebebi ise zaten fight bitmiş olacaktı oraya gidene kadar. Yani en fazla Selena'yı öldürtmeyebilirdim. Selena'nın ölmesi mi yoksa Lord almak mı? Bir de öyle düşünelim. Bence Selena'nın ölmesi. Selena'nın ölmesi biraz daha worth.
Your life wanes.
Ally has
Kes oradan arkadan. Helal.
been slain.
Ne yapıyorsun lan? Cesarete bak.
Your doom nears.
Haha. Ne cesaretti lan o?
Your team destroyed a turret.
Go oyna.
Your doom
Ult is not ready.
Aslında oynamamız gerekiyordu ya. Güzel. Bu sefer kaçırdı ve bu sefer kestim.
An enemy has been slain.
Bu sefer hata yaptı ve kestim. Arkada oynayacağım bu arada.
Now your doom grows.
Double kill.
I respect your spirit.
Your team destroyed a turret.
Nice. Lan kule niye hala bana vuruyor? Nice. Çıktım bir tık da.
Your life wanes.
Çok güzel. Mükemmel oldu. Kuleyi alalım. Maymunu atayım şöyle.
An ally has been slain.
Güzel. Kuleyi almamız çok güzel oldu buradan. Kanka çok fazla bir şey yapamayız orada. Bence diyecektim. Çok güzel bir hasar vurdu Selena. Gerçekten mükemmel bir hasar vurdu.
Now your doom grows.
Buraya döner mi diye bekliyorum. Dönmedi, arkada kesebiliriz arkadaşlar. Dönseydi ölecekti. Dönmeseydi ölecekti. Ah Karabatlı. Ah kara... Oğlum konuşmayı unuttum lan. Ah Karabahtlı Harley'im benim. Bir tane şuradan yansıma zırhı mı? Yansıma zırhını ver ya. Yin gerçekten sıkıntı çıkarıyor. Baksana Selena'yı da kesti.
Attack!
It's over.
An enemy has been
Çok güzelsiniz arkadaşlar. Güzel hasar. Ben de red'i alayım buradan. Oraya gelemem şu an. Aldım red'i. Geliyorum arkada. Johnson tut onu koçum. Tut onu koçum. Base attırma.
No good deed goes unpunished.
Smite attım.
Take down the Lord.
Nice. Bunu da kesiyoruz. Lord'a girebiliriz.
Take down the Lord.
Çok hızlı bir şekilde alacağım zaten Lord'u.
Turret is under attack.
Maymun da lane itiyor karşı maymun.
Our turret has been destroyed. An ally has slain Lord.
Not the best I've seen.
Bir ormanlarımı dönüp maçı bitirmeye oynayabilirim.
Admiring.
Psikopata bak, arkadan nasıl yanaşıyor.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Güzel. Bitirebiliriz buradan direkt maçı. Bir kişi de öldü zaten karşıda. Geldim kanka.
Never among the clouds.
An enemy has been slain.
Nice.
Now your doom grows.
Down.
Çok vuruyorum şu an.
An enemy has been slain. Well played.
Hayır.
Down. Good game.
Hayır. Öldüm ya. Boş öldük bak. Neyse bitirin maçı.
An ally has been slain.
Nice. Bakalım M V P kim? Bence M V P benim ya. Aynen öyle. Maymunla ilk kez M V P oluyorum. Evet. Güzel. Bakalım şöyle hasar tablosunda yüzde otuz hasar vurmuşum. Bence gayet iyi. yüzde elli takım fightlarına katılım oranı gayet iyi. yüzde yirmide hasar yemişim. Bence gayet iyi oynamışız arkadaşlar. Build'im de gayet iyi. Bence alınabilecek build'lerden. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bence Sun'ın Collector kostümü alınabilecek gayet iyi bir kostüm. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.